Birlikte yepyeni bir videodayız. Bugün e, Minecraft'ın yeni bir yeni bir bölümünü çekeceğim. Arkadaşlar yanımızda zombi arkadaşımız da var. Zombi. Ah lan sen nasıl çıkıyorsun? Kapıyı açık unutmuşum. Kapıyı yanlış. Kapıyı açık unutmuşum arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada şey ses gelebilir. Neyse arkadaşlar hemen arkadaşlar bu bölümde evimizi geliştireceğiz. Evet, evimizi arkadaşlar geliştireceğiz. Ondan sonra birazcık daha hayvan bulacağız. Ve daha da, daha da güzel şeyler yapmaya çalışacağız. İşte zaten yemeğimiz bolca var. Buradan şöyle birazcık şey bir yol alalım. Şu an baktık mı yani bir sıkıntımız yok. Bir tek şey elmas kılıncımız ee, evde kaldı. Onun dışında da hiçbir sorun yok. Evet arkadaşlar ilk önce evimizi yenileyeceğiz. Yani yenileyeceğiz derken ve yeni yeni şey dekorasyonlar falan yapacağız. İşte birkaç tane odun alayım. Ne olur ne olmaz. Şimdi bir yere gideriz, hiç odun bulamayız. Onun için bir birazcık şey odun alacağım. Çünkü şu crafting table'ım da yok yanımda. Şu üç tane biftek zaten şu oyun sonuna kadar bana yeter. Şaka yapıyorum, abartmayayım da. Şey bu arada şu bu serüven en yeni bölümleri çok fazla gelmiyordu. Ya bayağıdır bir de yeni video atmıyordum. İşte onun için şu özür dilerim. Ee, okul zaten başladı. Onun yüzünden şu video atamıyordum. Ve işte benim telefon yasağı vardı. Onun için işte çok fazla video atamadım. Ee, yani işte o yüzden bayağı da video gelmiyor. Bugün işte bir de şey bir, birazdan Brawl Stars videosu da atmaya çalışacağım. Ama şu onu Volga ile atacağım. Yani tabii ki de şey açarsa açacağım bugün, açmazsa şey yarın açacağım. Yani şey yemeğimizi de yiyelim. Lan! Oha, ender gözü oldum. Bir dakika. Şu şöyle şu bir avantaj düzeni yapalım. Neyse şöyle hemen şöyle bu böyle şu şöyle şu şöyle. Ondan sonra da bunu alarak.
Neyse. Lan ne oluyor?
Elimden gelenin en iyisini yapmayı annemden öğrendim.
Arkadaşlar reklam giriyor. Hemen bir dakika. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam edelim. Bir de işte yani bir tane daha reklam girebilir. Bir daha da işte girmez çünkü işte bu oyunu ben internetsiz oynuyorum. Yani internetsiz de işte oynayabiliyorum. Sonra şunu atlayabilirim, atlayamadım. Şu an. Eyvah. Parkur yeteneğimiz var yani. Enderman elinde senin ne var? Enderman neredesin? Enderman gel buraya. Neredesin lan? Vursun bana. Aa, çok fazla çok fazla canım gitti. Hayır hayır git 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 git. Lan git. Gibi. Lan sen de beni. Yine. Aa, çimenliği toprak aldım. Yuppi. Şu bunu almak zaten şey pekisi dokunuş istiyor diye biliyorum. Bir de canımın aşağı olması için şey bu yemeği de yemem lazım. Tamam tamam. Neyse hemen e, şey gidelim şöyle. Bam bam. Şey, evden bayağı uzaklaştık. Yani şu evin ne tarafta şu onu bile hatırlamıyorum. Bir çıkalım bakalım daha. Onu görebileceğiz mi? Ama yani göremeyiz. Neyse şöyle şey en azından bir yani şey değişik yere keşfetmiş oluyoruz. Zaten zırhım da var. Yani ben bu gidişle öleceğim. Ben bu gidişle öleceğim. Neyse hemen şöyle buradan da çıkalım. İşte bu arada işte nasıl e, yani bir sonraki bölümde işte ne yapmak mı istiyorsanız işte onu yazabilirsiniz. Yani, şu an, yani elimden geldiği kadar işte yapmaya çalışacağım. Bu arada işte bu çakma yani annem almam izin vermiyor. Çakma Minecraft yani. Ama şey güzel. Bir tek işte antik kent yok. Yani World'in güncellemesi yok. İşte o yok. O kadar yani. Diğer şey şeyler var. Aa, çöl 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 tapınağı bulabiliriz. Çok iyi çok iyi çok iyi. Çöl, çöl tapınağından elmas çıkabiliyor. Büyülü altın elma çıkabiliyor. Bir de aşağı normal altın elma çıkabiliyor. Zaten işte ben altın elma yapmıştım bir sürü. İşte çok fazla altın harcamıştım. Gerçekten bayağı altın harcadım. Bir otuz tane aşağı altın külçesi harcadım.
Birazcık da şu çubuk alalım. Ah çubuk çubuk. Çubuk çubuk abicim. Üç tane çubuk yeterli şu anlık. İki tane şu odun kullanmak için şey topluluk. Oh. Buraya kırsam hiçbir şey olmaz. Neyse işte ben çöl tapınağı bulmayı da çöl köyü. Gel buraya Iron Golem. Ya da işte ben direkt işte burada tutacağım. Nerede benim köpeğim? Aha da burada. Evet. Gelin lan buraya. Ben yağmacıyım oğlum. Direkt böyle tek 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 atarım ha. Ben yağmacıyım işte. Yağmacılardan düşsün. Size o Iron Golem'inizi de Iron Golem'inize tek atarım ha. Yani abartmayayım da tek atamam. Neyse bir bakalım. Lan kedi. Kedi. Bakayım ne alabilirim, ne alabilirim. Ne gel lan buraya. Bakayım bir. Bakın. Kazıkçı. Kazıkçı herif. Lan abi yanlış vurdum. Abi yanlış vurdum. Abi yanlışlıkla vurdum. Vallahi de yanlışlıkla vurdum. Abi yanlışlıkla vurdum ya ben sana. Kaç kaç Iron Golem geliyor, kaç. Kaç Iron Golem peşimde, kaç. Kaç Iron Golem geliyor. Kapa kapa kapıyı. Tamam ben onu buradan vurabilirim ama bana. Ya bana vurabiliyor. Tamam. O bana vuramıyor ama ben ona vurabilirim, çok iyi. Şu da ben direkt şu onunla vs atacağım, gel. Gel lan. Senden korkan senin gibi olsunlar. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Allah şunu. Bunun tadına bak. Al, al kim vuruyor bana? Kaç. Kaç, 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 kaç. Kaç, kaç. Zıpla, zıpla. Demirci. Şey hemen, hemen, hemen. Hemen golem gelmeden. Burayı lootlamam lazım. Aha sandık burada. Küçük küçük küçük. Ho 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 ho. Ha kılınç. Tamam şu bir tane taşı e, bulduk. Gel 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 gel. Kaç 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 kaç. Kaç. Nerede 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 nerede? Tamam tamam o daha gelemiyor. Hemen şu böyle yapmam lazım. Fazla koyayım değil mi bir tane? Ne olur ne olmaz. Ne olur ne olmaz işte. Şu an ölemem. Ölmemem lazım.
Gel buraya Iron Golem. Gel buraya. Gel buraya Iron Golem. Aferin Iron Golem. Au! Şey buçuk can kaldı. Şu köylerden birazcık aşağı loot. Lootluk bir şey alayım. Checkpoint aşağısı almamam lazım. Son şey gibi gideriz vallahi de. Checkpoint almamaya çalışacağım. Oldukça. Aa, ekmek buldum. Ne atabiliyorum? Şunu atabiliyorum. Bu da iyidir abicim. Ben sonra ay, gece de oluyor şu. Böyle günümüzü aşağıda geçireceğiz. Köylere çıkın. O ev benimdir. Şu evi ben gezmek istedim. Çık. Çık, ben şu evi gezmek istedim. Evinde siz. Uyumamam lazım. Bir tane şey hemen ekmek yiyeyim. Ne ekmek? Alma. Yiyelim hemen. Şöyle şey. Yoksa şu canım doyma, do, dolmaz. Aa, ev. Aa, crafting table. Anladım anladım. Yatak. Bir daha var. Gel buraya diğer ev. Bakalım bakalım bakalım. Neyse şu ben bu köyden de gideceğim. Hiçbir şey yok zaten. Tek eşya şey bulabilirim ya. E, açık efekt almak istiyorum. Ben açık efekt almak istiyorum. Lütfen hayır, ben açlık efektinden nefret ederim. Çok kötü bir şey. Neden? Aşağı çölden çıkmayacağım. Aşağı çöl tapınağı bulmam lazım. Çöl tapınağını aşağı ben bulmam lazım.
Hemen bir bakalım. Yani şu an işte hiçbir şey yok. Oya bak. Hilal. Oha lan. Şu bu şu e, şey bir şey mi? Gidin lan. Lan gidin. Gitti şu onun kafasına bindi. Hayır ben seni öldürmem lazım. Lan git. Evet arkadaşlar. Hayır arkadaş olmayalım önce. Vursanıza bir. Ha, açık efekti hadi. Ha, çık. Git. Ben bebeklerden işte bu yüzden nefret ediyorum. Ne kadar kaç saniye? Oha. Benim galiba şu açlıktan şu ölmemi istiyorlar. What? Tamam. İskelet. Ya git. Git hayır. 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 No no no. No please no please no please. No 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 no. No no no. Allah bir şunu şey. Aha gündüz oluyor. Allah'ım şükür olsun. Allah'ım şükür olsun. Merhaba Creeper. Merhaba. Merhaba herkese. Bazen güneş doğacak ve hepiniz geberip gideceksin. İskelet var değil mi ya? Uf. İskeletlerden nefret ediyorum. Hem de çok fazla nefret ediyorum. Ben böyle giderse şaşırtmazsın. Ha bir tane daha köy. Bir tane daha köy buldum. Güzel. İnşallah içinde demirci vardır. Demirci yoksa işte sadece saman balyalarını alacağım. Teşekkür demir koyayım ben alacağım o kadar. Arkadaşlar. Bu da bir bebek köyün. Bir bebek. Hayır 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 köylü çık. Köylü çık. Köylü seni kurtardım köylü. Hayır köylüyü öldürme. Köylüyü öldürme.
Demir buldum, demir buldum. Dum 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 dum. Gel, kapat kapıyı. Herkes girsin. Bak oğlum benim köylümü öldürmeye çalışma. Allah Allah. Herkes köylüleri öldürmeye çalışıyor. <laughs> Ben için mob canlanmasın sadece. Kapını açık bırakacağım. <laughs> Ne kadar da canlıyım. Hiçbir şey bulamadım. Kıyma arkadaşlar güzel. Güzel olur. Şu elmas çıkabilir. Stronghold mu lan bu? Oğlum Stronghold'u buldum. Hemen gidelim. Yani şey bedavadan yani şey Stronghold'u bulduk yani şey bence. Sıkıntı yok yani benim için. Stronghold'u bulduk yani. Ben hemen aşağı evet işte bulamadım. Niye aşağı buraya geldim? Şimdi kılıcı var dedim benim. Allah'ım. Git. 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 Aha sandık. Elma. Elma armut gel Mahmut. Elma armut gel Mahmut. Elma armut gel Mahmut. Elma armut gel Mahmut. İyiyiz yani şu anda. Easy bebek. Evet hiçbir şey yok. Çıkalım. Başka bir tane kapıdan çıkmamız lazım. Onun için de buradaki bütün oyuncaklarını kırmamız ve başka bir çıkış yolu bulmamız lazım. Hmm, ah. Şu merdivene bir çıkacağım. Ne? Merdiven. Gel buraya merdiven. Tamam merdiven böyle. Tekrar aşağı çıkış. Bakalım bir. Aa, sandık. Bu ne? Hoppa. Hoppa. Beleş. Beleş beleş abicim. Yani şu şu anlık tek çıkış aşaması.
Nana şu Stronghold. Yani şu burada yok galiba. Ben şu çıkacağım. Başka bir yerden gideceğim.
Efendim.
Şu bu Stronghold var.
Ay, hani ona göre benim için fark etmez.
Var ama yok yani.
Ha öyle akşam. Bu kadar akşam. Akşam İstanbul. Olur olur, fark etmez.
Şu var ama yok yani.
Olur olur, benim için fark etmez. Nereye gideceğiz bakayım? Abim gececi galiba, bilmiyorum.
Lan. Bir tane sandık. Neyse e, bir tane şey gereksiz. Her şeyi her şeyi ben böyle atayım.
Olur olur,
At. At. Sopalar kalsın.
Hepsi kalabalık, hepsi aynı.
At. At.
Aslında ben de onu çektim. Oraya gitsek ya. Ben de oraya gidecektim.
Bunlar kalsın. At.
Ha, oraya gidelim.
At. Tam şuna şu ölme vakti yeri.
Tamam tamam oraya gidelim. Sen dört kişi de bir ablama
Ya da e, bilemiyorum nereye gideceğim diye. Yani şu burada kalabilirim, kalmayabilirim.
Tamam. Ay ablam odayı oluyormuş. Yengem
Yani benim tercihim.
Sen yine beş kişi de ablana ben sorayım.
Şimdi benim tercihim şey kalmamak.
Abim gelmez büyük ihtimal abim.
Şimdi neden diye soracak olursanız abimi özledim.
Var mı Yıldıray? O zaman. Ama abim bilmiyorum.
Aha, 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 aha. Vallahi de buldum, vallahi de buldum, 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 buldum. Gel buraya. Gel buraya, gel buraya demirci. Çık. Başka demirci değil mi? İnşallah öyle. Neden her demircide böyle şey var? Neyse benim ölme vaktim geldi.
Akşam diyor ya yarın.
Bana para ver, bana para ver. Gel buraya kulağım.
Bornova'ya gideceğiz.
Beni öldür.
Yıldıray, Tuğba, Ceren, Cemre.
Öldür beni. Öldü. Neden bana?
Dışarı çıkacağız işte, gel.
Gel vur bana.
Yıldıray da olacakmış. Gelin.
Oyun gole.
Olduğu yere
Öldür beni. Nur eşine daldır beni. Sağdan döndüm sağıma.
Ceren rezervasyon yaptıracak ona göre.
Sığındım Allah'ıma. A, tavuklarım. Tavuklarım yumurtlamış. Tavuklarım pişirmişim. Ayvaya gidip göndermişim. Ne?
Neyse cam falan var en azından.
Kemal abi belki deriz sen gel.
Gelin buraya tavuklar. Hayır çıkmayın.
E hadi haber ver o zaman. Haber rezervasyon yapmasın.
Çıkmayın evet.
Sabahda bekleme yani sen kendi için.
At ya.
Kemal abi neyse.
Minnak tavuklarımın yeri hattına hiçbir bok çıkmadı.
Yok Allah benim kızım bilmiyorum. Gelecek.
Neyse inaklarım benim. Gelin buraya, sizi çiftleştireceğim. Gelin. Gelin buraya. Oo. Helal olsun.
Görüyorsun değil mi? Bir evleneceğim diyorsun. Bizde böyle şey olmaz abi. Bizim cennet hayatı. Oğlum, sizinki cennet hayatı da bizimki köy hayatı. Hepsi birbirine zor. Sağ ol yine. Şimdi
Ne taşı nedir? Bekle. Arkadaşlar nerede bir sonraki videonun konusu. Görüşmek üzere. Bye bye.